Herkese selam arkadaşlar, ben Burak kanalıma hoş geldiniz. Bugün aylardır çekmediğiniz videoyla sizlerleyiz. Neyle? Yani mahalle maçıyla sizlerleyiz arkadaşlar bir alkış. Sizlerin çok sevdiği bir seri mahalle maçı. Yine mahalle çocuklarını topladım ve maç yapacağız. Yine her zamanki gibi Cengiz ve ben varız. Hoş geldin.
Hoş buldum. Kanka ben bugün artık iddialı değilim.
Bakacağız, görürüz arkadaşlar. Şimdi yavaştan bir ısınmaya geçelim. Sonra maça geçeriz. Görüşürüz. İlk olarak şu anda takım seçmelerindeyiz. İlk olarak sen başla istersen, sen seç.
Tamam. Mehmet aldı ilk kaleden başlıyorum ben.
Küse gel.
Şeyini aldı. O zaman gel Muhammed. Ben sıradan devam edeyim.
Eymen gel.
Eymen aldı. Gel Bilal. Benim vazgeçilmezim.
Ensar'ı alacağım ben. Ensar gel.
Tamam. Ben de son olarak Bünyamin'i alayım kanka.
Tamam Can gel.
Cristiano gel.
Arkadaşlar takıma bu şekilde oldu. Biz böyleyiz. Cengiz takımı öyle. O zaman ısınmaya geçiyoruz. Haydi bakalım.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can
Kelmange mange kako kako.
try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar
<laughs> Ne oldu oğlum?
Ark
Oğlum gülme ya.
Arkadaşlar sıra bizim ısınmamızda. Çıkarsana şapkayı. Azmiye yakıştı görsün lan burada gel. Özlenmişsin bu arada Can. Da bu saç sakal ne bu?
Sıkıntı yok.
Buralarını uzattın.
<laughs> Aynen.
Modern misin? Kime benzemeye çalıştın?
Şey Masaku.
<laughs> İlk olarak kalecimizi ısındıralım, sonra da biz takımca ısınacağız. Haydi geçiyoruz. Eymen şimdi blokaj bitti. Buradasın. Ayak işte vuracağım topa. Çizgi geçmeden çıkartmaya çalışacaksın yani. Hadi geliyorum. üç. Az daha gel gel. üç, iki, bir, çık. Elle elle güzel ayaklama, elle yap yani. Eymen elin yok mu be? Şöyle bak, şöyle çıkartacaksın. Ayak, ayağı bırak ya. El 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 el. Oy, aa. Güzel güzel, bravo Eymen gel. Kalecimizi ısındırdık yavaştan. Şimdi biraz pas yapalım biz, sonra şut atalım, sonra da maça geçelim. Haydi bakalım pasa geçelim.
Hadi.
Yavaş, sakin sakin, yavaş bas. Oğlum lan buraya gel. <laughs> Beş. Arkama gel. Altı. Tek. Can iki pas. Tek değil. Kontrol. Kontrol et.
Games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.
Şimdi maçımıza geçeceğiz ama ondan önce yorumlarda çok görüyorum abi, her maç sen mi yeniyorsun, kurgu mu yapıyorsun? Arkadaşlar kurgu yok bizde. Ee, bu maçta yani yenmek için oynamayacağım, eğlencesine oynayacağım ve hatta ben gol bile atmayacağım. Yani full canım ona attıracağım golleri de. Bakalım e, maç güzel maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O zaman şimdi kaydı maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir mahalle maçına geldik. Mutlu musunuz?
Mutluyuz.
Güzel maç olsun. Hüso defansta oynuyorsun. Ensar sağ bek sağ çık. Orta <laughs> kafana göre oyna. Can nerede? İleride mi oynuyorsun? İleride oyna sen. Eymen sana kalecimiz. Ben de kafama göre oynayacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Bu maçı, bu maçı yani şöyle söyleyeyim, ben size attıracağım. Ya ben fazla fazla gol atmak istemiyorum. Yani bu maçta fazla gol atmayacağım. Ona göre oynayın arkadaşlar. Yani ben size oynatacağım. Bu kadar basit. Ama maçı de almak için çıkalım, tamam mı? Hadi beyler, hadi.
Tamam hadi.
Beyler bugün varınızı yoğunuzu vermenizi istiyorum. Lütfen bu maçı alalım. Alacak mıyız? Alacağız. Alacak mıyız? Alacağız.
Vur lan, vur, vur. Oo! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha vur, bitir. Vur lan, vur.
Oraya Antoine Saku. Tek.
Bastık, aldık.
Kuru.
Can, gel, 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 burada, burada, geri. Can.
Hayır.
Aferin, ben de
Hadi Mami.
Yusuf vur, vur.
Mami geç önüne.
Sağını solunu sağ. Aferin.
Serkan.
Ensar, Ensar.
Dediğim gibi Memo. Helal lan.
Tek. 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 Kaçtı. Oh my God!
Aferin.
Önde. Sakin basacağım.
Çek, çek, çek. Sakin ol. Hey.
Var.
Hey. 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 Gel.
Yürüme.
Gel Ensar.
Gol be.
Can kısa var. Kısa var be. Ay be Ensar kontrol. Çok şey yapıyorsun, acele ediyorsun. Gol be. Bravo takım. Hadi.
Hey hey hey.
Sakin pas.
Koşun.
Arkanı bu.
Hey.
Ver sana be.
Oh. Hey. Gel. Geldi. Açıl.
Geri. Bas.
Bünyamin önüne bak.
Açılma.
Gol be. Atıyor attırıyor. Mesut Özil.
Çok iyi oynuyorsun.
Hey. Hey.
Abi sen vur abi.
Hey.
Vur. Vur.
Can.
Vur.
Hey.
Kapat kapat.
Verdi.
Kapat.
Hey.
Can.
Ya. Hey. Hey.
Vur.
Bu sahne geliyor.
Aferin Can.
Tek tek. Anto.
Varız varız Ensar Ensar.
İçeri içeri.
Bak vur.
Hayır.
Hey, hey, hey.
Hey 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 hey.
Ensar sen Sen var.
Gel. Fatih Demir Gomi.
Arkadaşlar her zamanki gibi Bilal çıkıyor ikinci yarı. İkinci Muhammed giriyor. İki golüm vardı Bilal. Muhammed ikinci yarıda kaç tane gol atarsın? İddia koy sen. Üç tane atacaksın diyorsun. İddialısın yani. E, maç şu anda herhalde yedi yedi mi öyle bir şey. Skor tam bilmiyorum. Oraya yazarız arkadaşlar. O zaman ikinci yarı hadi geçiyoruz.
Dediğimi yapsanız var ya. Vur. Vur. Bırak. Bırak. Arkadaşlar maçımız devam ediyor. Şu an taban oldu. Şimdi Can atabilecek. Can atabilecek misin bunu ya?
Bilmiyorum artık yerden dedim. Abi ne yapıyorsun abi bizim takım. Hapşu. Memo vurma. Sakın ya sakın. Ay ya. Oğlum bak gelin sana falan.
Bravo beyler, bravo takım.
Ya hayır. Hayır.
Run it up when they hype me. The following grows, they know how to Call me C E O, I've been
Vurur vurur. Helal lan.
Games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Uh, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Uh,
Bravo. Gel hadi ya.
Pardon. Seyircilere attım.
Gel gel sana. Evet. Oy.
Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Güzel mahalle maçı oldu. Bir alkışlar, çok iyi maçtı.
Bravo.
Bu maçta fazla gol atmadık Cengiz'de. Ben öyle fazla oynamadık yani.
Abi çok keyifli maç oldu kanka.
Sizler dediğiniz için öyle hani asist yaptık daha çok. Çocuklara gol attırdık. Güzel maç oldu. Bu videoya kaç like gelsin? iki bin like bekliyoruz arkadaşlar. iki bin like gelsin. Devamı gelsin. Bu arada bugün cumartesi, yani yarın pazar akşamı oruç, oruca başlıyor zaten. Oruç Ramazan başlıyor.
Aynen, Ramazan başlıyor.
O yüzden bunu e, siz büyük bir oruçlu izleyeceksiniz arkadaşlar.
İşte savun.
Daha iyi. Keyifli keyifli.
Evet, daha iyi. Keyifli keyifli. O zaman hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.